Merhaba arkadaşlar. Bugün tekrar beraberiz. Bugün karbon kimyasına girişle ilgili arkadaşlar E B A'nın kazanım testlerini beraber çözeceğiz. İlk soruyla başlıyoruz. Birinci sorumuz, aşağıdaki bileşiklerden hangisi anorganik bileşiktir diye sormuş arkadaşlar. Neydi? Hatırlarsanız biz organik ve inorganik diye bileşikleri ikiye ayırmıştık. Organik bileşikler karbon temelli bileşiklerdi. Yani yapısında arkadaşlar karbon ve hidrojen bulunan bileşikler neydi? Organik bileşiklerdi. Bunun dışındaki bileşikler anorganik bileşik olarak adlandırmıştık. Organik bileşiklerin istisnaları vardı. Neydi istisnaları arkadaşlar? Karbonun oksitli arkadaşlar bileşikleri, yani karbon monoksit ve karbon dioksit. Ondan sonra arkadaşlar karbonatlı bileşikler inorganik diye ifade etmiştik. Organik değildi. Ve bir de arkadaşlar siyanürlü bileşiklerin ne inorganik bileşik olduğunu ifade etmiştik. Şıklarımıza baktığımız zaman arkadaşlar C şıkkında siyanürlü bir bileşiğimiz var. Dolayısıyla inorganiktir. Bakın E şıkkı arkadaşlar organik, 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 organik diye ifade ettik. İkinci sorumuza geçiyoruz arkadaşlar. İkinci sorumuzda aşağıdakilerden hangisi karbon elementinin allotropu değildir diye. Kimlerde allotrop arkadaşlar? Karbonun allotropları grafitti, elmastı, nanotüplerdi, fullerenlerdi ve grafitti arkadaşlar. Şimdi bakıyoruz şıklarımıza. Elmas, allotrop, grafit, allotrop, fulleren, allotrop, grafen, allotrop ama toluen arkadaşlar karbonun allotropu değildir. Üçüncü sorumuza bakıyoruz arkadaşlar. Aşağıdaki bileşiklerden hangisi organik bileşik değildir arkadaşlar? Arap sabunu. Biz bunu arkadaşlar ne yaptık? Görmüştük. Arap sabunu C H Y C O O K şeklinde ifade etmiştik. Organik bir bileşiktir. Alkol arkadaşlar C H üç O H mesela metil alkol ya da C iki H beş O H etil alkol, bunlar arkadaşlar organikti. Polietilen polimerlerde görmüştük, organiktir. Naftalin arkadaşlar Organiktir. Ancak tuz ruhu arkadaşlar H C L. Bakın karbon bile yok yapıda. Dolayısıyla cevabımız ne olacaktır? Cizre olacaktır. Dördüncü sorumuza geçiyoruz arkadaşlar. Organik bileşiklerle ilgili. Arkadaşlar organik bileşiklerin molekül kütleleri aynı olabilir. İzomerlerimiz var. Yapılarında mutlaka C atomu olmazsa olmazımızdır. Genellikle arkadaşlar kendine özgü kokuları vardır. Dolayısıyla cevabımız Edirne olacaktır. Elmasla ilgili özellikleri daha önce de belirtmiştik. Elektriği ilet, e, iletmez ancak ne yaparlar? Isıyı iletirler arkadaşlar. Bilinen en sert maddelerden biri olmasının nedeni elması oluşturan karbon atomlarının birbirlerine bağlanma şekliydi. Neydi arkadaşlar? Bir karbon atomu başka dört karbon atomuyla bağ yapmıştı. Elmas uç cam kesici uç olarak kullanılır, matkap ucu olarak kullanılır ve taş yontucu alet olarak kullanılır. Yani cevabımız Edirne olacaktır. Altıncı soruda grafit ile ilgili arkadaşlar yargılardan hangilerinin doğru olduğunu ifade ediyor bize. Yapısında bulunan pi bağlarındaki elektronların hareketinden dolayı ısı ve elektrik iletkenliği vardı. Erime sıcaklığı arkadaşlar düşük demiş, e, düşük değildir arkadaşlar. Kuru pil üretiminde kurşun kalemlerin uçlarında e, ve metalurjide döküm potalarının arkadaşlar yapımında kullanılır arkadaşlar. Cevabımız Cizre olacaktır. Yedinci soruda arkadaşlar kalemle il, e, grafen ile ilgili yargılardan hangilerinin doğru olduğunu soruyor. Birinci yargımız arkadaşlar çelikten daha sağlam, daha hafif ve çok daha esnek olduğunu ifade etmiş. Doğru bir bilgidir. Saydam bir malzemedir arkadaşlar. Isı ve elektrik iletkenliği çok hızlıdır. Cevabımız Edirne olacaktır. Fullerenle ilgili arkadaşlar hangilerinin doğru olduğunu bize sormuş. Karbon elementinin yapay bir allotropudur. Yapısal olarak elmasa benzemiyor arkadaşlar. Elmasın yapısı hatırlarsanız şöyle, şey, grafitin yapısı arkadaşlar şöyle tabakalar halinde verilmişti. Ama neydi? Elmasın yapısı arkadaşlar şu şekilde, yani bir karbon atomu dört karbon atomuna bağlıydı. Grafitte arkadaşlar bir karbona üç karbon bağlıydı. Yapısal olarak birbirine benzemiyor. Güneş pillerinde, kurşun geçirmez yeleklerde ve hidrojen yakıt depolarında arkadaşlar kullanılır. Cevabımız Diyarbakır olacaktır. Yukarıda verilen ifadeler doğru ve yanlış olarak sırasıyla işaretlendiğinde hangisine ulaşılır?
Arkadaşlar elmas allotropu delici ve kesici aletlerde kullanılır. Az önceki sorumuzda geçmişti arkadaşlar. Matkap ucu veya cam kesici olarak kullanılır. Doğru. Kurşun kalemlerinin uçlarında bulunan grafitin erime sıcaklığı yüksektir arkadaşlar. Düşük değil. Bakın biraz önce de buradaki soruda da ifade etmiştik arkadaşlar. Neydi? Erime noktaları yüksektir. Karbon nanotüpler bakır ve gümüşten bin kat daha fazla elektrik akımı iletken, süper iletken arkadaşlar. Dolayısıyla bu da doğru, cevabımız Adana olacaktır. Allotrop maddelerle ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Aynı tür atomların farklı sayı ve dizilişte bir araya gelmesiyle oluşur demiş arkadaşlar. Aynı e, tür atomların farklı sayı ve dizilişte bir araya gelmesiyle oluşur demiş arkadaşlar. Bir maddenin doğal ve yapay allotropları olabilir. Allotrop maddelerin fiziksel özellikleri farklı kimyasal özellikleri arkadaşlar aynıdır diye ifade etmiş. M E B bunu arkadaşlar kabul etmiş. Dolayısıyla cevabımız iki ve üç olacaktır. Amonyum siyanat bileşiğini ısıtıp organik bir madde olan üreyi laboratuvar ortamında elde ederek vitalizmin görüşünü ortadan kaldıran bilim insanı aşağıdakilerden hangisidir arkadaşlar? Tabii ki Wöhler'dir. Organik bileşiklerle ilgili verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? Genellikle kendine özgü kokuları vardı. Tepkimeleri yanma hariç organ, anorganik bileşiklerin tepkimelerinden daha yavaştı. Yapılarında bulunabilen element türü organik bileşiklerinden daha az olduğu için doğadaki sayıları da organik bileşiklerden arkadaşlar azdır demiş ama biz organik bileşiklerin sayılarının daha fazla olduğunu biliyoruz. Organik bileşikler karbon temelli bileşikler olmasına rağmen C O H iki, C O üç ve C S iki bileşikler organik değildir. Erime ve kaynama noktaları genellikle arkadaşlar düşüktü. Bu şekilde ifade etmiştik. İkinci testimize geçiyoruz şimdi. İlk soruyla başlıyoruz. C H dört molekülü ile ilgili yargılardan hangileri doğrudur? Lewis formülü, hibritlesme ve arkadaşlar molekül geometrisini sormuş. Hemen hatırlarız. C H dördün arkadaşlar Lewis formülünü bu şekilde yapıyorduk. Hibritleşme türünün merkez atomun doğrultu sayısına bakıyorduk. bir, iki, üç, dört doğrultusu var. dört doğrultusu olduğu için arkadaşlar S P küp hibritleşmesi yapar. Molekül geometrisi arkadaşlar duzgun dört yüzlüydü. Dolayısıyla Lewis formülü doğrudur. Hibritleşme türü S P küptü. Molekül geometrisi düzgün dört yüklüydü. Cevabımız Edirne olacaktır. İkinci sorumuzda arkadaşlar B H üçü sormuş. B H üçe bakıyoruz hemen arkadaşlar.
B H üçe bakıyoruz. B H üç arkadaşlar şöyleydi hatırlarsanız. Arkadaşlar bağlayıcı elektron sayısı, yani bağ yapımına katılan elektron sayısını sormuş arkadaşlar. bir, iki, üç tane çift, üç çarpı ikiden arkadaşlar altı tane bağlayıcı elektron var. Merkez atomun et, arkadaşlar etrafına bakıyoruz. iki, dört, altı tane. B H üçte hatırlarsanız arkadaşlar oktet boşluğu vardı. Yani merkez atom oktetini tamamlamamıştır arkadaşlar. Daha sonra <clears throat> geometrisine bakıyorduk. Arkadaşlar B H üçün geometrisi düzlem üçgen şeklindeydi. Yani cevabımız Bursa olacaktır. Y iki X molekülünde merkez atomun hibritleşme türü X S P küp olduğuna göre arkadaşlar. Şimdi merkez atom arkadaşlar kim? X, sayıca az olan. Etrafında iki tane Y var. Ve hibritleşme türü de arkadaşlar S P küp olduğuna göre doğrultu sayısı dört olacaktır. Bu ne demektir? Şöyle ikişer tane de etrafına ortaklanmamış elektron çifti yapıyoruz. Ki hemen bunu hatırlayın arkadaşlar. Kimdi bu? Suydu. X atomunun değerlik elektron sayısı. Arkadaşlar değerlik elektron sayısı. Oksijenin değerlik elektron sayısı kaçtı hatırlarsanız? altı taneydi. Şöyle ifade etmiştik. Dolayısıyla değerlik elektron sayısı altıdır. Y atomunun katman elektron dağılımı Y bir şeklindedir. Doğrudur arkadaşlar. <clears throat> Neden? Hidrojen. Bakın hidrojen dedik. Hidrojen etrafında arkadaşlar sadece iki tane, yani kendini duplete uyarlamış. Duplete uyarlamışsa nedir? Atom sayısı birdi. Katman elektron dizilimi de bu şekilde olacaktır. Molekülün bağ açısı arkadaşlar yüz dört buçuk olduğunu hatırlayın. Dolayısıyla cevabımız Edirne olacaktır. Burada da N H üçü sormuş. N H üç nasıldı hemen hatırlayın. Şöyle yapmıştık. Evet, bağlar bakın arkadaşlar. Polar kovalent, polar kovalent, polar kovalent, polar kovalent bağ içerir. VSEPR gösterimi arkadaşlar merkez atoma A demiştik. X demiştik. üç tane var bağlı atom ve üzerinde ortaklanmamış bir elektron çifti var. A X üç şeklindedir. E şeklindedir. N atomu arkadaşlar doğrultu sayısı bir, iki, üç, dört tane doğrultumuz vardı. S P küp hibritleşmesi yapar. Cevabımız Edirne olacaktır. H C N arkadaşlar için sormuş. H C N'nin hibritleşmesini Ee, bakalım hemen H C N'yi yazıyoruz. H C N arkadaşlar bu da karşınıza çok sık çıkar, unutmayın. Bu şekilde ifade ediyoruz. Merkez atom kim arkadaşlar? Karbon. Karbon arkadaşlar iki tane doğrultusu var. S P hibritleşmesi yapmıştır. Molekülde bulunan tüm bağların sağlamlığı aynıdır demiş arkadaşlar. Tüm bağların sağlamlığı aynı değil çünkü atomlar farklı bağlar etrafındaki sağlamlıkları aynı değildir. Molekülde ortaklanmamış elektron çifti bulunmaz demiş. Molekül için konuşmuş bunu. Merkez atom için konuşmamış. Molekülde bakın azot üzerinde ortaklanmamış elektron çifti vardır. Dolayısıyla bu ifade de yanlıştır. Cevabımız arkadaşlar iki ve üç olacaktır. Arkadaşlar C iki H iki karşımıza çok çıkar demiştim. Burada da yine C iki H ikiyi sormuş. C iki H ikide arkadaşlar ne yapıyoruz? Şöyle arkadaşlar yapısını göstermiş. Karbon atomları S P hibritleşmesi yapmıştır. Bakalım arkadaşlar bu karbona iki doğrultusu var S P. Şu karbona bakıyoruz, iki doğrultusu var S P. Dolayısıyla S P hibritleşmesi yapmıştır. Moleküldeki pi bağ sayısı ile sigma sayısı birbirine eşittir. Arkadaşlar hemen bakalım. bir, iki, üç tane sigma, iki tane pi bağımız var. Dolayısıyla arkadaşlar birbirine eşit değildir. Karbon atomları arasındaki tüm bağlar özdeştir demiş. Hayır, sigma bağı, bakın bir tane sigma var, iki tane pi var. Dolayısıyla hangisi daha güçlüydü? Sigma bağı daha güçlüydü. Özdeş değildir bağlar. Bu da yanlış. Dolayısıyla cevabımız Adana olacaktır. Evet arkadaşlar, tablodaki bazı moleküler ve VSEPR gösterimlerine karşılık olarak verilmiştir. Karşımıza çok sık çıkanlar arkadaşlar. C H dörtte neydi arkadaşlar hatırlayın. C H dört için şöyle yapmıştık. Merkez atoma A dedik. Bağlı atoma X dedik. bir, iki, üç, dört. Ortaklanmamış elektron çifti yok. A X dört şeklinde olacaktır. O zaman arkadaşlar bir B ile eşleşmesi gerekir. H iki O'yu hatırlarsanız arkadaşlar H iki O'da şöyleydi. Ortaklanmamış elektron çiftlerini de yazdık. Merkez atoma A demiştik. Bağlı atoma X dedik. iki tane var. Ortaklanmamış elektron çifti var. E. iki tane olduğu için iki yazdık. A X iki E iki şeklinde ifade ettik. N H üç için bakıyoruz arkadaşlar. N H üçü de şöyle yazdık.
Merkez atom nedir? A dedik. Bağlı atomlara X dedik. üç tane var. Ortaklanmamış elektron çifti bir tane A X üç E şeklinde, yani bir de Adana üç de Adana olacaktır. O zaman bakıyoruz birin B, ikinin C, üçün A olan arkadaşlar. Cevabımız, şurada bir basım hatası yapılmış arkadaşlar. Şuraya A diyelim. Evet. Cevabımız Cizre olacaktır. sekizinci soruda arkadaşlar aşağıdaki bileşiklerden hangisinde karbon atomları kesinlikle S P küp hibritleşmesi yapmıştır diye arkadaşlar soruyu sormuş. Şimdi arkadaşlar e, bu soruyu daha iyi cevaplayabilmek için e, organik kimyada alkan hidrokarbonları göreceğiz. Alkan, alken ve alkinler. Yeri gelmişken burada arkadaşlar bir ön ders olarak sorumuzu arkadaşlar çözelim. Şimdi nedir arkadaşlar? Bunların hepsi karbon ve hidrojenden oluşmuş. Dolayısıyla bunlar hepsi hidrokarbondur. Hidrokarbonlar arkadaşlar e, alkanlar, alkenler ve alkinler diye arkadaşlar ifade edeceğiz. Alkanlarda arkadaşlar bütün karbon atomları S P küp hibritleşmesi yapar. Alkenlerde arkadaşlar en az bir tane S P kare vardır. Diğerleri S P küp olabilir. Alkinlerde en az bir tane S P vardır arkadaşlar. Diğerleri S P küp ya da S P kare yapılarında da ne olabilir? Karbon atomları birbirine bağlanmış olabilir. Dolayısıyla arkadaşlar alkanların genel formülü C N H iki N artı iki şeklinde ifade ediyoruz. Alkenlerin genel formülünü C N H iki N şeklinde ve alkinlerin de genel formülünü C N H iki N eksi iki şeklinde ifade ediyoruz. Soruda kesinlikle S P küp hibritleşmesi istediği için arkadaşlar demek ki alkanlardan bahsediyor. Aradığım yapı bir alkan olması lazım. Bakın arkadaşlar Bursa'da N yerine dört bırakırsak C eşittir dört. H da iki çarpı dört sekiz artı ikiden on eder. Yani aradığımız bir alkan olacaktır. Cevabımız Bursa olacaktır. Dokuzuncu soruda arkadaşlar yukarıdaki organik bileşikte bulunan sigma ve pi bağ sayıları hangisinde doğru olarak verilmiştir arkadaşlar? Öncelikle arkadaşlar bunun bir açık yapısını yapalım. Açık yapısı nasıl olacaktır arkadaşlar? İlk C H üçümüzü yazıyoruz.
Daha sonra bir C H iki yazıyoruz. Daha sonra bir karbon, sonra bu karbon üç karbonla başka bir karbona, bu karbon da arkadaşlar başka bir karbona tek bağla bağlı. Hidrojen bir bağ, oksijen arkadaşlar iki bağ şeklinde ifade ediyoruz. Sigma bağ sayısını sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir tane sigmamız var. Pi bağlarını sayıyoruz. bir burada, iki de burada, üç tane. Yani cevabımız arkadaşlar Adana olacaktır. onuncu soruda yukarıda verilen moleküllerden kaç tanesinde merkez atomunun hibrit türü S P küptür arkadaşlar? H iki S tıpkı H iki O gibidir arkadaşlar. S'i yazıyoruz. Bakın doğrultu sayısı arkadaşlar dört, S P küp hibritleşmesi yapar. C iki H dört dedik ki karşımıza çok çıkar arkadaşlar. Her iki karbon atomu da S P kare hibritleşmesi yapar. P C L üç arkadaşlar N H üç gibidir çünkü bakın P azotla aynı gruptadır. Yani şurayı da arkadaşlar N, E, H şeklinde nasıl gösteriyorduksa P C L'yi de aynı şekilde arkadaşlar böyle gösteriyoruz. Tabi bunun etrafında ortaklamamış elektron çiftlerini de şöyle belirtelim arkadaşlar. Bakın S P küp dört doğrultu var. S P küp. O F iki arkadaşlar. Ee, burada yine ne yapabiliyoruz arkadaşlar? S P küp şeklinde ifade edebiliyoruz. H C N'de arkadaşlar merkez atom ne hatırlarsanız şunu da şöyle gösteriyoruz. Bu H C N'yi de yapınıza çok çıkar arkadaşlar. Unutmayın bu şekildedir. S P hibritleşmesidir. Cevabımız arkadaşlar bir, iki, üç tane olacaktır. Yani Cizre olacaktır. Evet. on birinci soruda arkadaşlar yukarıda verilen tepkimede bize arkadaşlar C iki H dört molekülünün bağ açısı, H iki molekülünün sigma bağı kırıldığını, C iki H dört molekülündeki karbon atomlarının hibrit türünün değişip değişmediğini arkadaşlar ifade etmiştir. Bunları sormuş. Bakalım arkadaşlar hemen burada öncelikle arkadaşlar C iki H dördümüzü yazıyoruz. Buna arkadaşlar H iki ile tepkimeye girmiş. C iki H altı oluşmuş.
Evet. Şu yapı oluşmuş arkadaşlar. Şimdi burada açı arkadaşlar, bir açı kaç derece? Düzlem üçgendi. yüz yirmi derece. Burada tetrahedraldi yüz dokuz buçuk derece. Bakın ne olmuş arkadaşlar? C iki H dört molekülünün bağ açısı genişlememiş. Aksine arkadaşlar ne yapmıştır? Küçülmüştür. Yani birinci yargı yanlıştır. Daha sonra bakın burada sigma bağ, tekli bağlar sigmaydı. Sigma bağı kırılmıştır arkadaşlar. Doğrudur. Daha sonra arkadaşlar C iki H molekülündeki karbon atomların hibrit türü demiş. C iki H dörtteki hibrit türü S P kareydi. Bakın burada ne olmuş arkadaşlar? S P küp olmuş, bütün bağlar tekli, dört doğrusu var her bir karbon atomunun. Dolayısıyla hibrit türü de değişmiştir. Cevabımız iki ve üç olacaktır arkadaşlar. Geldik arkadaşlar e, numaralı karbonların hibrit türlerine arkadaşlar hangisi yanlış verilmiştir? Şimdi o yüzden bakalım hemen bir numaralı karbon atomuna arkadaşlar bir, iki, üç, dört doğrultusu var. S P küptür. iki numaralı karbon atomunun bir, iki, üç tane doğrultusu var. S P karedir. üç numaralı karbon atomunun arkadaşlar burada bir tane hidrojen eksik vermiş arkadaşlar. Şuraya bir hidrojen çizelim. Çünkü karbon dört bağ yapar. bir, iki daha üç eder. dört olması lazım. Evet. Bunun da arkadaşlar üç doğrultusu var. S P kare. Şurada dört numaralı karbon arkadaşlar iki doğrultusu var. S P. Ve arkadaşlar yine beş numaralı karbonda iki doğrultusu var. S P olacaktır. Bakalım. bir numaralı karbon atomu demiş S P küp. Doğrudur. iki numaralı karbon atomu arkadaşlar S P küp demiş, yanlış. üç numaralı karbon atomu S P karedir. Doğru. dört numaralı S P, beş numaralı S P cevabımız ne olacaktır arkadaşlar? Bursa olacaktır. Böylelikle arkadaşlar E B A testlerini de çözdükten sonra organik kimya giriş dersimizi arkadaşlar bitirmiş bulunmaktayız. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.